Merhaba arkadaşlar, çok heyecanlıyım da Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş, yeni gördük. Kapağında çok az bir değişik olmuş. Aysan bağırmasaydı anlatabilirdim arkadaşlar maalesef.
<laughs>
<laughs>
Emoji. Dur önce emojileri bakalım.
Emot gelmiş mi?
Sen de mi emoji geldi?
Esta Estes dedim. Esta Este ne dedim ya? Oha! Oha!
Arkadaşlar iyice kurabiliriz.
Oha! Yemin ederim. İki yıldır beklediğim güncelleme geldi vallahi.
Sen böyle bir güncelleme gelmesini mi bekliyordun?
Arkadaşlar evin güzelliğine bakar mısınız? Bir de benim aldığım premiumla.
Aa, buradan çıkmalıyız. Oradan çıkmalıyız.
Oha, helikopter yeri bile var.
Oradan çıkmalıyız evimize arkadaşlar. Çok zor.
Nereden?
Orada. Aa, ben helikopteri sürebilirim. Çünkü premiumum var.
Yuh, mükemmel ya.
Ben ablama gizlice premium almıştım. Çok komik. Oh!
Evet Aysan iyi ki de almış.
Kendisi mi açıldı bunu?
Ben açtım, ben. Ayşin diye biri var bu hayatta.
O, o, ar, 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 ar.
Tanımayanlara tanıtayım. Merhaba arkadaşlar, ben Ayşin. Bu hayatta ben varım. Aysan beni tanımıyormuş da tanıttım. Güzelce. <laughs>
İlk başta nereden başlayalım?
Ay, neden bağırdım?
Nereden başlayalım?
Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim.
Ben zaten hep bağırırım, aşk bağırırım.
Çok özür dilerim. Bu ne?
Nereden başlasak?
Burası ne? Anlayan var mı? Bence mutfağın bir bölümü. Küçük masa, büyük masa, hayallerimdeki ev.
Ya neredesin?
Evet, her şeyi tanıtıyorum arkadaşlar Aysan.
Ayşe beni kızdırma.
Aysan kapımıza bak, kapımıza bak, gel kapımıza bak.
Orası kapımız değil, orası balkon kapı.
Kapımız, kapımız, balkon değil, balkon böyle mi açılır kız?
Tamam.
Arkadaşlar 3 katlı bu şahane evin bodrum katındaki şahane garaj, büyük garaj, iki garajı yanları var.
Ama arkadaşlar anlamaz.
Hangi arkadaş anlamaz? Buradan bir tane küçük kapısı var.
On.
Yani bu bizim gerçek kapımız.
Oha. Oha.
Garajları ikisi aynı anda mı açılıyor? Uy, mükemmel ya.
Bizim garajlar böyle değil mi?
Bayıldım. Ama iki tane, oha, iki tane merdiven var.
Aa!
İlk defa böyle bir evle karşılaşıyorum hayatımda.
<laughs> Ben bu ikisini de görüyorum ve deniyorum. Acaba şehir lambaları gidebilir mi?
Arkadaşlar kütüphane yeri var.
Allah aşkına.
Oha, lambaya bakın.
Aa, Aysan yaparken Aysan'ın güzeli evi. Hı hı.
Uf.
Barbie evinden bence daha güzel olmuş.
Evet ya. Ya iyi ki almışım ben bu şeyi ya.
Biz baba demiştik ya. Ne adı işte. Ona demiştik ya artık öldü mü filan. Abi bizi duymuş neler neler yapıyor neler neler.
He, Wolf'da. Evet, Wolf'da biz Wolf'da öldün mü demiştik ya, artık güncelleme getirmiyorsun demiştik için kendimize.
Gitme.
Yanlışlıkla kucak attım oğlum.
<laughs> İşte daha şey.
Sonra o aslında koltuğa bak. Brookhaven'da ilk defa böyle koltuk görüyorum bu arada.
O da arkadaşı, o da arkadaşı.
Sonra Hemen anında güncelleme getirmişti. Şimdi bir daha getirdi. Sağ ol Wolfpack, sağ ol.
Biz de arkadaşımızla oynarken hemencik güncelleme getiriyoruz.
Evet, biz hep oyundayken genelde birkaç kere oyundayken güncelleme... Ay, düşüyordum. Kim getirdi ya?
Arkadaşlar, fark ederseniz bende bir şey var. Bakın. Bakın.
<laughs> Aysan yeni emote aldı da çok mutlu. Robux'u gelmişti.
Ama hayır hayır, bakın. İlk kez bunu takıyorum.
İlk kez de bu yapıştırıcı takıyor. İlk Robux aldığında hevesli hevesli her şeyi almıştı da.
<laughs>
YouTuber olacağını ve Robux'larını paylaşacağı aklına gelmemiş. Tabii ki de benim de gelmemişti. Arkadaşlar ev küçükmüş. Hiç razı değilim.
Aa, düştü.
Neden? Arkadaşlar şimdi <laughs> asıl ki olayımız kasa nerede?
<laughs> Kucakla beni. Düştü.
Aysan evin her yerini arayacağız. Evin, oha tuvalete bak ne güzel, bayıldım.
Yardım edin.
Evdeki kasayı kapıdan geçemiyorum ha.
Yardım edin. Şu camlar beni aşırı ayıp ya, perdeleri kapat.
Evdeki Aysan ev o kadar güzel ki.
Hı?
Ev o kadar güzel ki. Arkadaşlar.
Ayıp, perdeleri kapatın. Ayıp ayıp ya, ayıp.
<laughs> Evimiz gözüküyor vallahi. <laughs> Evimiz bas. Arkadaşlar ev o kadar güzel ki.
Şimdi yeni güncelleme geldi.
Brookhaven'daki en güzel ev.
Şeyler var ya. Bütün arkadaşlar bize koşacak. Diyecek ben bunun kasasını soymalıyım. Bana gelir bana.
Ya daha kasa açılmadı. Kasanın yerini bulamadım.
Şu aynaya bak. Şu aynaya bak.
Aslında aynanın içinde bile olabilir kasa. Her yere ara kasayı biz bulduk. İlk bulan biziz. İlk bulan biziz.
Aynanın içinde kasa.
İlk kasayı bulan Türk bir YouTuber.
Aynanın içinde kasa var.
Aynanın içinde kasa varmış arkadaşlar.
Şaka şaka.
İlk bulan biziz. Acaba güncellemeyi ne kadar önce getirdi?
Ya da oda arkadaşı yapsana. Belki oda arkadaşılık bir şeydir.
Ya Aysan oda arkadaşlık bir şey olsa hiç kimse kasayı soyamaz zaten.
Oha, ben de buna olur sandım.
Oda arkadaş.
Diyorum tuşları nerede?
<laughs>
Döndüğümde bir halim bir yere geldim, salona geldim.
Ya arkadaşlar ya.
Ayşe zıplıyordu orada, vur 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 konuşuyordu.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Aa, ne yapıyorsun?
Ya buradan bir geçit var mı diye bakıyor. Kablo ilgimi çekti de. Dur bir saniye buraya koyacağım. Belki burada vardır. Bakın her yerden çıkabilir. Yani Wolfpad artık ne kadar da akıllıysa çok güzel yerlere saklıyor kasayı.
Abi bu baba abi bize söylemezsen
Wolfpad mı? Wolfpad.
bütün oyunlarına beğenme yapacağım. Beğenme, beğenme. No, no.
Uf ne iyi. Aysan şu masaya bak.
<laughs>
Uf, uf, bayıldım.
Aa, bak bak bak. Şuraya anne, şuraya baba, şuraya Aysan, şuraya kardeş.
Aysan
Oh, şuraya da Ahmet. Oha.
<laughs> Arkadaşlar Aysan dizisinin videosunu düşünüyor şu anda.
<laughs> <laughs>
Hani biz Aysan'la bir dizi çekiyoruz ya, onu düşünüyor <laughs> aklına. Evet, gene taşınma yapacağız.
Aa, aa, aa,
Zaten Aysan doğduğundan beri 1 milyon kere taşındı diyorlar. <laughs> Aysan <laughs>
aa.
kapıyı kıracaksın lan.
Kız şuna bak.
Biliyor musun ben buna 800 Robux verdim.
Abicim biz engelliyiz. Bizim için yapmıyor muyun?
<laughs>
Engelli çıktık bugünlerde.
Aysan direkt. Aysan aha. Aha ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Aysan bir şeyler oluyor.
Ne oldu?
Lütfen bir avatar yerine bakar mısın? Ve basar mısın?
Aa, bu ne?
Oha! Lan bir şeyler oluyor.
Bu ne? Bütün saçlar
Nasıl? Brookhaven'ın bütün saçları gitti.
gütürmüş. Niye sadece şey?
Brookhaven anladım. Brookhaven artık bu eşyalara göre olan şeyleri bize veriyor. Aysan bak elimde ne var?
Abla sen şuna bakabilir misin? Bak bize bu Robux'suzlar için ne yapıyor?
Ha, periyon.
Bakar mısın?
Bir saniye, peki periyonlular ne olacak ya? Biz periyon... Aa, ama elbiseleri gelmemiş. Biz periyon verdik yani. Verdik yani, para verdik para.
Olsun, sorun değil. Çok iyi yapmış.
Yüzlere bir şey gelmiş mi? Hayır, her zamanki gibi.
Abicim bence çok iyi yapmış değil mi?
Ama hep kahverengi saç. Birazcık aşağı ineyim.
Yazarız oraya.
Ya siyah, alta gidince siyah. Aa, tüm renklerde saçlar var. Harikasın. Teşekkürler Brookhaven. <laughs>
Saçın dibine bak ya.
Ay sen rezil ediyorsun bizi vallahi bak. Kanalımı batıracaksın.
Ah!
Aa, Brookhaven eski saçım. Görüşürüz aşkım. Aa, bana da çıktı lan.
Şuna bakar mısınız?
<laughs> Ya onlar yan saçlar Aysan ya.
Evet.
Aa, Robux kaç Robux'muş? 75 mi? Bu ne? Ne yapıyorsun sen?
Bunu kar kullanmalıyız.
Aysan şuna bak.
<laughs>
Aysan bak senin saçın.
Bunu kar kullanmalıyız.
Aysan bak Brookhaven'ın eski saçı. Aysan bak bu güzel.
Arkadaşlar benim saçımı alabilir.
<laughs> Aysan bak. Aysan bak bu. Aysan bak şu.
<laughs> Arkadaşlar şunu kar kullanmalıyız.
Aysan bak bu. Aysan bak Brookhaven'ın eski saçı. Aysan bak.
Bakın çok güzel.
Aysan bak Brookhaven'ın eski saçları. Oy bu ne güzel.
Tamam susar mısın?
Arkadaşlar bunlara bakın. Ay bayıldım bayıldım.
Tamam ben kendime bir avatar yapacağım. Tamam nasıl oldum? <laughs>
Daha avatarı saçı bir ekledin şu anda, farkında mısın? <gasps> Arkadaşlar mükemmel. Aysan bak Elif'in saçı.
Lam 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 lam.
Arkadaşlar bayıldım ben. Buradan çıkmam bir yıl.
Aa, arkadaşlar bunu
Aa, bu periyumluydu. Ana en sevdiğim saç zaten.
oh.
Aa. Aa, komple beyazı da var.
Bu artık bu saçı
ID'siz alabiliriz.
almama.
Oha bu saç da var lan. En sevdiğim saçlar.
Arkadaşlar ne şanslısınız.
Arkadaşlar şansınız yaver gitsin. Çok şanslısınız. Biz premium verdik. 250 Robux verdik böyle itemler için. Ama sizin kadar şanslı çıkmadık. Keşke birazcık bekleseymişiz.
Ya şu Güzel.
Twice'in saçı o. Twice grubunun. Aysan şuna bak, beyaz saçlar bile var.
<laughs>
Blackpink in your area.
Aa, şu tatlı. Şu tatlı. Şu tatlı. Şu tatlı.
Burada da Aysan bu senin saçının.
Şu tatlı.
Aa, bir saniye. Arkadaşlar bunu alınca kafanız ateş çıkıyor kafanızdan. Hayırlı uğurlu olsun. Brookhaven'cim bize çok güzel bir güncelleme getirmiş. Teşekkürler. Brookhaven abi. Brookhaven abi mi?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Aysan kontrolünden çıktı. <laughs> Aysan hayatında palyaço Aysan olarak devam edecektir.
<laughs> Aa, burası bizim. <laughs>
Evet tamam, bitirdim saçlarını. Lan dur, doğru düzgün saç takacağım.
Şu saçın güzelliğine bakar mısınız?
Evet, Jenny'nin saçına bakıyorum.
Çok güzel değil mi bu saç?
Evet çok güzel Aysan. Aysan ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkasına bakar mısınız?
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. Aysan bak lollipop. Nöm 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 ister misin? Aa, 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 aa. Aysan bir bana bakar mısın? Bir bana bakar mısın?
Gördüm aşkım, gördüm.
Burnumda senin şeyinin aynısı. Ah, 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 ah. O ne biçim bir ses Aysan?
<laughs> Aa, şu saça bakar mısınız?
Aysan hala saçlardan.
Aa, şu saça.
Aa, arkadaşlar diğerleri zaten Brookhaven'ın premiumlu şeyleri var şükür.
Bitirmedim işte.
Aa, ana bu gözlük var mıydı eskiden?
Çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim.
Aa, vardı evet doğru. <laughs> Aysan biz onları çoktan geçtiğimizi söylesem yalan olmaz.
Ne şu tipe bak.
Arkadaşlar çantalara kaykay gelmiş. Bu kaykayı çok istiyordum ben.
Çok güzel bu saç.
Çok güzel çantalar gelmiş. Kedişko gelmiş.
Bu saçın tipine bakar mısınız?
Kedi sevenler için. <laughs> Arkadaşlar Aysan hakkınızı helal edin ben gidiyorum deyip gitti.
İşte bu.
Arkadaşlar eskiden bunları yazarak alıyorduk ama artık ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz hepiniz.
Demedim. Aa, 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 abicim. Baksana senin kaykayını aldım abi.
Brookhaven artık buralara bir şey eklemiş. <laughs> Aysan gitti.
Ya keşke şu şapka da olsa.
Aysan artık bizi terk etti arkadaşlar. Aysan'a güle güle deyin.
O abinin de o Buruka.
Arkadaşlar önce evi gezecektik ama bilmiyorum biz dayanamadık, özür dileriz ya. Ne oldu? Tamam Aysan'cığım sakin ol. Sadece altı üstü bir güncelleme. Seni öldürme günü değil ya. Allah Allah ya. <laughs> Aysan kendini kontrol edemiyorsun ya, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Aysan'ı vallahi elveda deyin. Gidiyor Aysan. Aysan ne yapıyorsun? <laughs> Aysan?
Abi bak senin şapkanı aldım. Bakalım kaç Robux'a almışım bu abimiz.
Abi sen 35 Robux'unu mu harcadın? Ben de bütün Robux'larımı sıfır yaptım biliyor musun?
Ah Aysan.
Bu ablamızın da şapkasını aldık, sadece bir ablamız kaldı.
Aa, Aysan YouTuber'lerin eşyalarını sayıyor. Ay Aysan bak bunusunu da aldık, bunusunu da aldık. Her şeyini aldık, tamam mı? Güzel mi?
Hayır, o ablamızınkini almadık. O ablamızınkini koymamış burada.
Hangi ablamızı diyorsun sen?
Şu tipe bakar mısınız? <laughs> Aa, aslında var benim yüzü onda. Bu tip çok güzel. Ben dünyanın en güzel kişisi olarak.
<laughs> Ama
Erkekler ne şanslısınız.
helal olsun.
Dünyanın en güzel kişisisiniz. Sen kimsin?
Şanslısın.
Evladım sen çok güzel değilsin. Ben senden daha güzelim.
Kasamızı soymaya gelen bir yurt dışı adam. Banlayacağım. Sen ne ara girdin bu oyuna? Arkadaşlar neden bizim arkalarımızdan dışı herkes bu oyuna giriyor? Birazcık da bizim arkalar girsin.
Bunu hiç görmemişim.
Aysan bence bunların arkasında bir şey var.
Abicim yeni bir periom getirmiş abi. Bak bak bak.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok güzel.
Aysan. <laughs> Arkadaşlar Aysan hayatınızda bir daha asla görmek istemeyeceksiniz gibi bir şey yapıyor Aysan şu anda deliler gibi.
<laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar Aysan tipine bakın lütfen ya. Bu ne ya? Aysan sanki eskiden vardı mı? Böyle bir şey hissediyorum ben.
Ya hayır yok ya.
Arkadaşlar bunun kasası nerede ya? Sizce nerededir? Siz olsanız kasayı nereye koyardınız? Söyleyin. Ben olsam insanların aklına gelmez gibi.
Tablonun içine.
Ya, bir sürü tablo var. Hem insanların aklına en kolay gelebilecek yani.
Kediyim. Ben bir kediyim. <laughs>
Arkadaşlar valla kendisini avatarlara gömdü gitti. Zaten güncelleme bölümünde başka bir şey daha da yazıyor. Aha. Aha arkadaşlar buradan oraya atladığınızda dışarı gidiyorsunuz.
Acun. Beni yardım et.
Kasa falan filan yok.
Kafam çok ağrıyor. Acil beni yardım etmen gerek. Koş gel.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Kafasını kılıç sokmuş. Deliler gibi. <laughs> Vallahi Ayşe şu anda deliler gibi oyuna odaklanmış. Ayşen deliler gibi oyuna odaklanmak ne biçim bir his?
Çok güzel bir his.
Bir de çok güzel bir his diyor arkadaş. Aa, ebeveyn odasını hiç incelemedik bu arada biz. İnceledik mi?
Hayır.
Ha, Ayşen kapıyı 2 saat böyle kırıyor arkadaşlar. Evet. Aa, çünkü Brookhaven'da ilk defa böyle bir şey. Arkadaşlar siz burada banyo yapıyorsunuz ve aniden oradan bir helikopter geçiyor. Selamünaleyküm. Ne haber adamcığım?
<laughs> Ne haber kanki?
Neden böyle bir şey yaptın Brookhaven? İlla banyoya giderken perdeleri kapatmak zorunda mıyız?
Oley! Oley, ben de hep arkadaşlarıma diyordum bunu nereden buluyorsunuz bunu?
Bence kasayı tuvalete koymasınlar.
Oley, artık kıskanmama bile gerek yok.
Paralar kokar.
Çok mutluyum. Bu saçı alabildim. Oley, şu kafamdaki şeyi aldığıma çok mutluyum.
<laughs> Şimdi Aysan'ı bırakın arkadaşlar. Aysan'ı bırakın kendi halinde o istediğini yapsın. Çünkü o şu anda delilme halinde arkadaşlar Aysan şu anda.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Aysan'cığım delilme hali nasıl geçiyor?
Çok güzel. Gerçekten.
Kasayı bulmaya ay tokat attı. Yazıklar olsun.
Lazım var. <laughs>
Yazıklar olsun. Kim ablayı tokat?
Evimin içine araba getiri. Oha! Şu garaja bakar mısınız?
Ya sabır.
Şu garajın uzunluğuna bakmamız lazım. Oo, bakalım ölçelim.
<laughs>
199 milyar trilyar 90
Evet, Aysan oralara daha yeni girmiş.
mükemmel.
Aysan'cığım biz onları çoktan geçtik ablacığım.
O zaman gitmeseydiniz ya.
O zaman geçmeseydiniz ya diyor. Bağırmak istiyorum ya.
Şu arabaya bakar mısınız? Arabam gitti.
<laughs> Ah Allah. Ah, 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 ah.
Geldi.
<laughs> Nasıl da güzel biriyim ben. Aha bu motorlar eskiden var mıydı? Ben hiç bakmıyorum buraya da. Evet, yanın tarafa bakın. Yok arkadaşlar bir saniye. Ben çık gir yapacağım. <laughs> Ben bir çık gir yapacağım. Bir şey daha bakacağım.
Hayır, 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 hayır.
Ben bir çık gir yapacağım. Evet arkadaşlar girdik. Bug fix yazıyor. Avatar Animation. Bug fix neymiş?
Ama şunu alalım.
Ha, bug gelmiş. Yeni bir bug gelmiş diyor sanırım.
Ali abicim biz bu bug'ı nereden anlayacağız?
Bir tane bir. Böcek fekis mi? Bug gelmiş diyor herhalde. Herhalde öyle diyor bence. Bana göre öyle. Evet arkadaşlar sanırım başka yeni bir şey yok yani benim bildiğim kadarıyla.
Bir bot buldum. Beni unut.
Söylemeden ev almış. Buraya yeni bir güncelleme gelmiş olabilir çünkü hala fotoğrafı bu değişmedi yani. Bu yüzden olmuş olabilir diyorum. Sayemde evinden düştüm. Hemen ışınlanayım.
Beni unuttum. O ne yapı? Aa, o ne demek? Oyun. Bakın buldum. Bakın adı oyun. Ya da iyo. Dedi.
Aysan.
Efendim.
Aysan o dilde merhaba demek. <laughs>
Gerçekten.
Hayır. Hayır, hala sadece Brookhaven dost sevenlerini şey yapmak istemiyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman bugünden bu kadar olsun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün güncellemeyi size gösterdiğimiz için bak gelirse hemen videosunu çekeceğim. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Lütfen like atıp abone olur musunuz? Siz ne kadar like atıp abone olursanız ben de o kadar yeni video atarım. Son 3, 2, 1. Mutlulukla kalın. Hoşçakalın.